Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Evet, cümleleri incelediğimizde bir numaralı cümlede çayın hikayesi yaklaşık beş bin yıl evvel Çin'de başladı cümlesindeki yazım yanlışı beş bin ifadesidir. Sayılar yazıyla yazıldığında her sözcük ayrı yazılır. beş bin ifadesinin de ayrı yazılması gerekiyordu. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı yapılmıştır? Cümleleri incelediğimizde bir numaralı cümlede Türk lokumu şeklinde yazılan birleşik kelimenin yazım yanlışı yapıldığı görülür. Evet, bu kelimenin doğru yazımının sebebi şudur. Yer, millet ve kişi adları ile kurulan birleşik kelimelerde sadece özel adlar büyük harfle başlar. İkinci kelime tamamen küçük harflerden oluşur. O yüzden Türk lokumunun yazımında Türk kelimesi büyük harfle başlarken lokumun küçük harfle başlaması gerekiyor. Cevabımız A seçeneğidir. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde herhangi bir yazım yanlışı yoktur? Bir numaralı cümlede zeytin ağacı ifadesinde özel isim olmadığı için ağaç küçük harfle yazılacak. İki numaralı cümlede altı bin ifadesinde dört ya da daha fazla çok basamaklı sayıların kolay okunabilmesi amacıyla içinde geçen bin, milyon, milyar sözcükleri harfle yazılabilir. O yüzden altı bin şeklinde yazılmalıdır. Evet, altı bin yıllık. Evet, üç numaralı cümlede ise milattan önce şeklinde yapılan kısaltmada yanlışlık vardır. Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye kısaltmaları dışında büyük harflerle yapılan kısaltmalardan sonra nokta getirilemez. O da milattan önce şeklinde yazılmalıdır. dört numaralı cümlemizde yazım yanlışı yoktur. Cevabımız D seçeneği.
Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde diğerlerinden farklı bir yazım yanlışı yapılmıştır? Bir numaralı cümlede hoş geldiniz şeklinde yazılan birleşik ismin yanlış yazımından kaynaklanan bir hata yapılmıştır. Hoş geldiniz ayrı yazılması gereken bir birleşik isimdir. İki numaralı cümlede ise yine birebir sözcüğü birleşik bir sözcüktür. Fakat bu sözcüğün de bitişik yazılması gerekir. Üç numaralı cümlede ise fark edecekler sözcüğü birleşik isimdir. Fakat arada herhangi bir ses olayı olmadığı için o da aynı hoş geldiniz gibi ayrı yazılır. dört numaralı cümlede ise sonbaharda sözcüğündeki da eki bağlaç değil ismin hal ekidir ve ismin hal eki her zaman sözcüğe bitişik yazılır. Evet, birinci, ikinci ve üçüncü cümlelerdeki yazım yanlışları birleşik isimlerin yanlış yazılmasından kaynaklanırken dört numarada ise ekin yanlış yazılmasından kaynaklanan yazım yanlışından oluşur. O yüzden cevabımız farklı olması itibariyle dörttür. Yani D seçeneği. Bu metinde aşağıdakilerin hangisiyle ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır? Ömer Şevki Bey derken kişi adlarından önce ve sonra gelen ünvanlar, saygı sözleri büyük harfle yazılır. Evet, bu kurala uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır. Evet, devam ediyoruz. Eyüp Sultan Askeri Lisesi'nde arkadaşlar kurum, kuruluş ve kurul adlarındaki bütün sözcüklerin hepsi ilk harf itibariyle büyük harfle başlar. Lisesinde derken de L harfinin büyük olması gerekiyordu. Bu konuyla da ilgili hata yapılmıştır. Evet, devamında da yeni usule göre öğretim yapılan bu okulda derken okul da şeklinde bitişik yazılması gerekir. Çünkü bulunma eki olan D D'nin yazımı her zaman isim soylu sözcüğe bitişiktir. Fakat belli bir tarih bildiren ay ve gün adlarının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır. Nisan derken ay ismi büyük harfle başlayacak. Çünkü önünde onu belirten bir tarih verilmiştir. O yüzden B seçeneği ile ilgili bir yanlış yoktur. Cevabımız B seçeneği.
Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdakilerin hangisiyle giderilebilir? Evet, metni incelediğimizde T R T D A şeklinde yapılan kısaltmanın yazım yanlışı yapıldığını söyleyebiliriz. Büyük harflerle yapılan kısaltmalara getirilen eklerde son harfinin okunuşu esas alınır. Evet, T D A değil de T D şeklinde, yani T R T D şeklinde kısaltmanın yapılması gerekiyordu. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurallardan herhangi biriyle ilgili yazım yanlışı yapılmıştır? Evet, seçenekleri incelediğimizde B seçeneğinde tarihi olay, çağ ve dönem adları büyük harfle başlar bilgisine ters düşen bir yazım yanlışı yapılmıştır. B seçeneğinde İstanbul'un fethiyle birlikte Orta Çağ kapanmış ve Yeni Çağ başlamıştır cümlesinde Orta Çağ ve Yeni Çağ ifadelerinde yazım yanlışı vardır. Orta Çağ, Yeni Çağ şeklinde arkadaşlar büyük harfle bu dönemlerin başlaması gerekiyordu. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır? A seçeneğinde büyük harflerin yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır. Sadece büyük harfin kullanıldığı yer cümlenin başladığı ilk kelimedir. O yüzden hata bulunmuyor. B. Mucize Doktor dizisini severek takip ediyoruz cümlesinde Mucize Doktor bir dizinin adı olduğu için özel isimdir ve iki sözcükte büyük harfle başlar. Fakat dizisi özel isim olmadığı için küçük harfle yazılması gerekiyor. C seçeneğinde Aydın'ın dağlarından ya ovalarından bal akar cümlesinde Aydın'ın dağları derken dağlar özel isim olmadığı için küçük harfle yazılması gerekir. D seçeneğinde öğretmenliğe Antalya'nın Kepez ilçesinde başladım derken özel ada dahil olmayan tamlama kuran şehir, il, ilçe, bucak, belde, köy ve benzeri sözcükler küçük harfle başlar. O yüzden Kepez ilçesinde şeklinde doğru yazılması gerekiyordu. Dolayısıyla yanlış yapılmayan yer A seçeneğidir.
Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdakilerin hangisiyle giderilebilir? A. Hali hazırda ayrı yazılmalıdır. Yanlış. Çünkü hali hazırda ifadesi bitişik yazılır. Parçada doğru verilmiştir. B. K R kısaltmasında nokta konmamalıdır. Hayır, yanlış bir ifadedir. Çünkü kuruş kısaltılırken küçük harfle yapılır ve sonuna nokta konulur. Bu ifade de doğrudur. C. İtibariyle yerine itibarıyla yazılmalıdır. Evet, bu sözcüğün doğru yazılımı itibarıyladır. O yüzden yazım yanlışının bu şekilde düzeltilmesi gerekiyor. D. Ocak sözcüğünü ocak yani küçük harf olarak yazılmalıdır ifadesi yanlıştır. Çünkü arkadaşlar ay bildiren sözcüğün önünde ve arkasında rakam olduğundan dolayı özel isim olur ve büyük harfle yazılır. O yüzden ocak sözcüğünün yazımı da doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Bu biyografi metnindeki yazım yanlışının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Metni incelediğimizde bitişik yazılması gereken bir sözcüğün ayrı yazılmasından kaynaklanan bir yazım yanlışı olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle, binbir surat adlı ifadede binbir sözcüğünün bitişik yazılması gerekiyordu. Fakat metin bu sözcükleri bitişik ele almamış. Eğer bitişik almış olsaydı bu dize sonuna kısa çizgiyle ayırması gerekiyordu. Ayırmadığı için sözcüklerin ayrı yazıldığını anlıyoruz. Dolayısıyla cevabımız C seçeneğidir.